Herkese merhaba arkadaşlar. Ali Hoca ile LGS YKS kanalına hoş geldiniz. Bugün 8. sınıf 2. dönem 1. yazılı olan soru çözüm videolarına karşınızdayız. Hem konu anlatım hem de soru çözüm videosu olarak bunu ele alacağız. Öncelikle doğru yanlış ve sorularımıza başlayarak sonrasında çoktan seçmeli sorularımıza geçeceğiz. İyi seyirler. Şimdi ilk sorumuza gelecek olursak aşağıdaki cümlelerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazalım. Evet, bileşikler kimyasal tepkimeler sonucu oluşur. Bak, kimyasal tepkimeler sonucu. Ne diyor burada? X artı Y eşittir Z. Şimdi arkadaşlar bunlar elementti. Elementler birleşerek neyi oluşturuyordu? Z. Burada zaten bir kimyasal tepkime olduğu için biz buraya ilk sorumuzda D yazıyoruz. Asitlerin tadı acı, bazıların tadı eşkidir. Arkadaşlar bu yanlış bir ifadedir. Çünkü asitler ne oluyordu? Ekşi. Peki bazlar ne oluyordu? Bazlar ise acı oluyordu arkadaşlar. Hemen limon örnek verebiliriz. Buraya da tuz ruhu diyebiliriz. Kırmızı lahana suyu asit baz ayracı olarak kullanılabilir. Evet arkadaşlar, doğal ayraçtır. Ayrıyeten doğal ayraç. Asitler mermer ve metale etki eder arkadaşlar. Tabii ki doğrudur arkadaşlar. Çünkü asitler tahriş edici olduğu için, asit ve bazlar tahriş edici olduğu için mermere ve metale etki eder. Evet arkadaşlar, asit yağmurları doğal bitki örtüsüne ve tarihi eserlere zarar verir. Tabii ki arkadaşlar doğru bir ifadedir. Doğal bitki örtüsünü, yani ormanlarımıza çok fazla zarar verir. Tarihi eserlerin erimesine çok zarar verir arkadaşlar. Bu sebepten dolayı biz doğru diyoruz. Evet, diğer sorumuza gelecek olursak kolonya dökülen elin serinlemesinin sebebi kolonyanın elimize ısı vermesidir. Arkadaşlar bu cümle yanlış bir cümledir. Çünkü kolonyada özel bir durum vardır. Kolonya ile elimiz arasında bir ısı alışverişi gerçekleşir. Bu sebepten dolayı kolonyanın elimize ısı verme değil de vücudumuzun ısı alma olayı gerçekleşir. Türkiye kimya endüstrisinde diğer sorumuza geçecek olursak Türkiye kimya endüstrisinde dışa bağımlıdır. Evet arkadaşlar, özellikle ham madde konusunda dışa bağlı bir ülkeyiz arkadaşlar. Basit makinelerde işten kazanç sağlanabilirken enerjiden kazanç sağlanamaz. Arkadaşlar kesinlikle bir yanlıştır. Çünkü basit makinelerde şöyle yazalım. Basit makinelerde Kesinlikle enerji değişmez arkadaşlar. Yani ne olursa olsun değişmez özelliğine sahiptir. Yükün arada olduğu tek taraflı kaldıraçlarda daima bak daima fende daima sözcükleri, her zaman sözcükleri biraz dikkat edelim arkadaşlar. Daima kuvvetten kayıp vardır. Yanlış arkadaşlar. Kuvvetten kayıp bazen vardır, bazen yoktur arkadaşlar. Bu sebepten dolayı yanlış diyoruz. Evet. Gelecek olursak ikinci sorumuza. Aşağıdaki verilen kaldıraç örneklerini inceleyerek kaldıraçların hangi tür kaldıraca örnek olduğunu uygun kutucuklara kaldıraç türlerini numaralarını yazarak gösteriniz. Şimdi arkadaşlar birinci kaldıraç türümüzde ne vermiş arkadaşlar bize? Yük burada, yük köşemizde ve kuvvet de burada arkadaşlar. Bu sebepten de destek ortada. Biz ne diyoruz? Birinci tip kaldıraçlarda destek ortada olan kaldıraçlar. İkinci de yük ortada olan. Üçüncüsü ise kuvvet ortada olan arkadaşlar. Şimdi biz bunlar 3 kaldıraç tipimiz vardır. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? Kaldıraç tipleri. Şimdi arkadaşlar cımbızda bak fark ettiyseniz kuvvet nerede? Ortada. Değil mi? Biz buralardan tutarız bak. Bir kılımızı ya da farklı bir şeyi çekerken ne yaparız? Cımbızda ortadan yaparız. Hangisinde kuvvet ortada? Tabii ki üçüncü tip kaldıraçta. Üçüncü tip kaldıraçta kuvvet ortadadır. Arkadaşlar ikincisine gelecek olursak, ikincisinde ise kuvvetimiz nerede? Kuvvetimiz burada bak. Fark ettiyseniz kuvvet buradan kaldırıyoruz. O zaman ne oluyor bak kuvvet ortaya ne atıyoruz? Yük. Yüklerimiz var değil mi? Yük buraya atıyoruz. O zaman bak destek de buradan veriyor bak. Destek de buradan veriyor. O zaman kaçıncı tip? İkinci tip kaldıraç türüne geliyor. Arkadaşlar şimdi çokça önümüze çıkıyor bak. Yük, kuvvet bak. Burada destek var. Burada ne var? Kuvvet var. Burada da yük var. Yani bir şeyi kesmek için yük diyoruz yani arkadaşlar. Kalem olsa <clears throat> yük diyoruz arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bizim de birinci tip kaldıraca giriyor. Şimdi arkadaşlar kuvvet burada. Değil mi? Şimdi destek pardon. Destek burada. Kuvvet burada. Hangi tip kaldıraca giriyor? Bak burada içine ceviz, fındık gibi eşyalar koyuyoruz değil mi arkadaşlar? Kabuklu yiyecekler koyuyoruz ve bu sebepten dolayı kuvvetimizi sıktığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Kırılıyor. Bu sebepten dolayı bu da ikinci tip kaldıraç türüne girmektedir. Evet.
Şimdi arkadaşlar tek tek sorularımıza bakacağız. Çoktan seçmeli sorularımıza geldik. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi sadece asitlere özelliktir? Şimdi arkadaşlar bir asitlerimiz var, bir de bazlarımız var değil mi bizim? Şimdi o tek tek onları göreceğiz. Şöyle bir tablo yapalım. Öncelikle zaten doğru yanlışta asitlere ne demiştim ben? Tatları neydi? Ekşiydi. Değil mi? Tahriş edici özelliği de var. Tahriş edici. Bunları bilelim. Şimdi buradan da tek tek yapacağız. Elektrik akımını iletir. Evet arkadaşlar, asitler elektrik akımını iletir. Bu da bir özelliğidir. Ayraçlara etki eder. Bu nedir? Hem asit hem bazlarda ortaktır arkadaşlar. Sulu çözeltilerinde H artı iyonu verir. Evet arkadaşlar, bazlar ne veriyordu? Şöyle de yapalım. Bazlar ise OH eksi iyonunu veriyordu. Verir. Tamam mı? O zaman ne diyorum ben ek olarak? Sulu çözeltide şurada kısaltma yaparım. H artı H artı iyonunu verir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Biz zaten ekşidir tatları. Tatları ekşiydi. Ben bunu başta da söylemiştim. Tatları acıdır. Arkadaşlar tabii ki yanlıştır. Bunların tadın acı olan kimdi? Bazdı arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı. İkinci çoktan seçmeli sorumuza gelecek olursak aşağıdaki kimya endüstrisinde ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? Biz şimdi yanlışı bulacağız arkadaşlar. Ürün çeşitliliği oldukça fazladır arkadaşlar. Evet, kimya endüstrisinde birçok ham maddeden oluştuğu için birçok alanda da kullanılır. Tarım, sağlık, sanayi. Sanayi dediğimizin içinde neler var arkadaşlar? Ya kağıt fabrikasından tut da silah sanayisine kadar her şeyde kullanılır. O zaman doğru. Kullanılan ham maddenin %70'i ithal edilmektedir. Arkadaşlar zaten dışa bağımlıyız bak. Dışa bağımlı bir ülkeyiz. Bunu biliyoruz. O zaman bu da doğru. Girişimcilerin çoğu büyük şehirlerdedir. Evet arkadaşlar, İstanbul, İzmir gibi yerlerdedir. Mesela silah fabrikası var arkadaşlar. Nerede? Kırıkkale'dedir. Kırıkkale Demir Çelik fabrikası var. Bunlar da aklınıza geliyor. Genetik mühendisleri bu alanda çalışmaktadır. Arkadaşlar genetik mühendisleri ne alanda çalışıyor? Genler üzerinde çalışıyor. Bu sebepten dolayı yani kimya endüstrisiyle alakalı bir şey değildir. Ama şunu deseydi bize, kimyager. Kimyager deseydi olabilirdi arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Evet, üçüncü sorumuza gelecek olursak periyodik tablo. Biliyorsunuz arkadaşlar periyodik tabloda Şöyle şöyle çizelim. Bu şekildedir arkadaşlar. Periyodik tablomuzda tam olmadı. Şurayı bir silelim. Tekrardan bir çizeyim. Da rengimizi de mavi ya da mor yapalım. Şöyle şöyle bir çizelim arkadaşlar periyodik tablomuzda. Yani arkadaşlar zaten burada hangi şey var? Hidrojen, helyum. Yani şöyle de ayırırsak zaten kabataslak çizelim de. Şöyle. Evet. Periyodik tablomuz bu şekilde arkadaşlar. 4A, 5A, 6A, 7A, 8A şeklinde gitmekteydi arkadaşlar. Şimdi periyodik tabloda hem yapay hem de doğal elementler vardır. Öncelikle soru bizden ne istiyor? Doğru olan işi istiyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı hem yapay hem de doğal elementler vardır. Arkadaşlar bu doğrudur. Çünkü 118 tane elementten 90 tanesi doğal, 28 tanesi nedir arkadaşlar? Yapaydır. Aynı grupta yer alan elementler benzer özelliklere sahiptir. Arkadaşlar bak ne diyor? Aynı grupta yer alan elementler diyor. Aynı grup ne istiyor? Burası şu şekilde. Hatta rengimizi değiştirelim. Sarı yapalım. Evet. Burası neydi? Gruptu arkadaşlar. Burası neydi? Periyot. Değil mi? Aynı grupta. O zaman biz buraya bakıyoruz. Evet. Yer alan benzer özelliklere sahiptir. Evet arkadaşlar, kimyasal özellikleri nedir? Özellikleri benzerdir. Elementler periyodik tabloda artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. Evet arkadaşlar, burası neydi? Hidrojendi. Atom numarası 1. Helyum neydi? 2 idi. Sonra lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon gibi gidiyordu arkadaşlar. Mesela 10'du. Atom numaralarına göre o zaman cevabımız neymiş? Şuradan bir renk kalemle yapalım. Şöyle cevabımızı 1 doğru, 2 doğru ve 3 doğru arkadaşlar. Hepsi doğru cevabını vermiş oluyoruz. Evet, geldik şuraya arkadaşlar.
Ne diyoruz? Aşağıda verilen makara sistemlerinde 40 Newton ağırlığında özdeş cisimler F1, F2, F3 şeklinde ve F4 kuvvetleriyle dengedeymiş. Makara ağırlıkları önemli. Sürtünmeler ihmal edildiğine göre, yani makaranın ağırlıkları varsayımına göre bu yükleri dengede tutan kuvvetin hangisi en küçüktür? Şimdi arkadaşlar biz ne diyoruz? Şu iple şu ip aynı mı? Evet. Bunu kaç Newton kaldırmış? 40 Newton. Burası da 40 Newton. O zaman ipi takip ediyorum. Burası da 40 Newton. O zaman arkadaşlar F1 kuvvetimiz 40 Newton çekmiş mi? Evet. Şimdi geldik şuraya. Arkadaşlar bunun ne yapmış? 40 Newton'un 20-20 paylaşmış bu adam. Değil mi? Şimdi 20-20 paylaştığına göre şuraya bakıyorum arkadaşlar. 20'yi kaça böleceğiz? 2'ye. Burası ne olacak? 10, 10. O zaman burası kaç Newton çekmiş? 10 Newton. Sonra buraya bakıyorum arkadaşlar. Şimdi 40 Newton çekiyor. O zaman burası ne? 20 Newton. Burası ne? 20 Newton. O zaman F3 kuvvetleri ne çekmiş? Şöyle bir yanlış oldu. Hemen düzeltelim. O zaman da 20 Newton ağırlığında oldu. Geldik buna. Evet, 40 Newton. Bak ben size ne dedim ilk başta, ilk soruda? İpi takip edelim. İpi takip ettik. Nereye geldi? Buraya. Zaten bu ipteki kuvvet ağırlık aynısıdır arkadaşlar. Zaten başka bir şey dengelenmez. Yani başka bir kuvvetimiz yok ortalıkta. 40 Newtonsa burası da 40 Newton olur. O zaman burası da 40 Newton oldu mu? Evet. O zaman cevabımıza bakıyoruz. En küçük demişti bize. O zaman Bursa cevabını işaretliyoruz arkadaşlar. Geldik. Hangi ifadelerden hangileri doğrudur? Bize doğru olanı sormuş. Rengimizi değiştirerek yapalım arkadaşlar. Bu kez de yeşil kullanalım. Element. Biz ne dedik? 118 tane element vardır. Element vardır. Bunlar neye ayrılır? Metal elementler, ametal ve yarı metal. Evet. Bazı arkadaşlar sorabilir, soy gazlar nerede? Onlar da arkadaşlar ametalin içinde yer alır. Evet. Şimdi şuradan rengimizi değiştirip başlayalım. Ametallerin tümü periyodik tablonun sağında yer alır. Yanlış arkadaşlar. Biz hemen şuradan bir periyodik tablonu çizersek biz geldik şöyle, çizdik şöyle arkadaşlar. Bir tane daha çizelim hemen.
Aslında hidrojen gösterecektik ama hepsini birden gösterebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada ne vardı? Hidrojen. Bak burada hidrojen hariç demesi lazım. Çünkü hidrojen nerede bulunur? Sol tarafta ilk element olarak bulunur arkadaşlar. Onun için yanlış hidrojen. Bazı metal ve ametaller oda sıcaklığında sıvı halde bulunabilir. Arkadaşlar bazı, evet, cıva mesela ametaller oda sıcaklığında bulunabilir. Doğru. Yarı metaller kırılgan oldukları için işlenebilir özellikte değildir. Hayır arkadaşlar. Bazısı işlenebilir. Çünkü ne diyoruz? Metalle ametalin ortak özellikleri yarı metalde bulunabilir. Bu sebepten dolayı işlenebilir. Evet arkadaşlar. Burada da bu tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır bu sorumuzda da yanlışı soruyor bize. Aşağıda kalsiyum ve kükürt. Ca neydi arkadaşlar? Hemen buradan bir elementi gösterelim. Kalsiyum. S neyi arkadaşlar? Kükürt. Elementlerin isimleri. Sembolleriyle gösterilmiş biliyorsunuz. Sembollerle elementler neyle gösteriliyor? Sembollerle. Artansız tepkime sonucu, yani hepsi kullanılmış. Sonuç kalsiyum sülfür. Kalsiyum sülfür. Yani CaS neymiş arkadaşlar? Kalsiyum sülfür bileşiği oluşmuş. Bu tepkime ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Toplam kütle korunmuştur. Arkadaşlar zaten artansız dediği için dışarıdan madde gelmemiş. 40 gram, 32 gram girmiş. 40 gram kalsiyum, 32 gram da ne? Kükürt. 72 gram kalsiyum sülfür iyon oluşmuş. Evet doğrudur arkadaşlar. Atom yapıları değişmiştir. Atom yapıları arkadaşlar değişmez. Ne diyoruz? Bileşiklerde atom yapısı değişmez arkadaşlar. Niye? Çünkü saf maddeler, saf ve karışımlar vardı. Zaten karışım ve saf maddenin ayıran en bariz özellik neydi? Atom yapısı değişmez. Ama biz karışımlarda ne yapıyoruz? Atom yapısı ve görünüşü ne olurdu? Değişirdi arkadaşlar. Tamam mı? Atom sayıları korunmuştur. Şimdi o zaman cevabımız Bursa. Ama diğer şıklara da bakalım. Atom sayıları korunmuştur. Atom sayılarına bakıyorum. 1, 1, 1. Yani atom cinsleri korunmuştur. Evet, cinsleri de değişmez arkadaşlar. Zaten aynı özellikle. Ama bu B şıkkında bize deseydi ki Atomun yani elementin dış görünüşü değişti deseydi doğru olarak kabul edebilirdik arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi geldik şuna. Diğer soruya. Buna göre cümlelerde boş bırakan yerler doğru bir şekilde tamamlandığında hangi seçenek ifadesi açıkta kalır? Yani tek tek dolduralım. Zaten anladığım kadarıyla hal değişim, evet, katı, sıvı ve gaz arkadaşlar. Katı, sıvı, gaz. Katıdan sıvıya geçerken neydi? Erime. Sıvıdan gaza geçerken buharlaşma. Gazdan sıvıya geçerken yoğuşma. Sıvıdan katıya geçerken neydi? Donma arkadaşlar. Şimdi buradan tek tek yazacağız. Evet. Gaz haldeki bir maddenin, bak gaz haldeki bir maddenin ısı vererek, evet arkadaşlar, şimdi biz bu tarafa gelirken neydi? Isı verir. Buraya ne gelir? Isı alır. Hemen basit bir işlemle bunu yaptık. Sıvı hale geçmesine. Nereye geçti? Sıvıya. O zaman ne oldu arkadaşlar? Yoğunlaşma. Yoğunlaşma oldu. O zaman yoğunlaşma var. Sıvı bir maddenin diyor ısı vererek. Sıvıyı tuttum buradan. Bakın. Sıvıyı tuttum, yeşille yazacağım. Sıvıyı tuttum arkadaşlar. Sıvıyı tuttum. Hangi olayla? Donma olayı gerçekleşir. Donma neydi? Katıya geçerse donma olayı gerçekleşir arkadaşlar. Katı. Katı bir maddenin. O zaman şimdi farklı bir kalemle yapıyorum. Evet. Katı bir maddenin diyor katı. Maddenin sıvı hale geçmeye başladığı, bak. Sıvı hale geçmeye başladığı erime değil mi? Erime. Ama burada sıcaklık değeri diyor. Arkadaşlar burada da sıcaklık değeri. Şunları da bir karalayalım. Sıcaklık değeri erime olayı olur. Ama burada sıcaklık değeri dediği için ne diyeceğiz? Erime sıcaklığı diyeceğiz arkadaşlar. Bu sebepten dolayı erime sıcaklığı gitme cevabımız B şıkkı oldu. Şu tablo bizim için önemli. Tekrardan anlatacak olursak arkadaşlar. Hal değişim grafiklerinde, hal değişim örneklerinde bu tablo bizim için çok değerli arkadaşlar. Bu sebepten dolayı tekrar üstüne bir soruda duralım. Evet. Şimdi tek tek yazacağız arkadaşlar. Şimdi katı, sonra sıvı, Sonrasında ise arkadaşlar sizin bildiğiniz üzere gaz. Ben buradan katıdan sıvıya geçeceğim. Sıvıdan da gaza. Tekrardan gazdan sıvıya, sıvıdan katıya arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Katıdan sıvıya geçerken hangi olay gerçekleşiyordu? Tabii ki erime olayı gerçekleşiyordu. Sıvıdan gaza geçerken hangi olay gerçekleşiyordu? Yoğunlaşma olayı gerçekleşiyordu değil mi? Hayır arkadaşlar. Tabii ki yanlış. Yoğunlaşma olayı neyden geçiyordu? Gazdan sıvıya geçerken yoğunlaşma olayı gerçekleşiyordu. Bizde sıvıdan gaza geçerken buharlaşma olayı gerçekleşiyordu. Gazdan sıvıya geçerken yoğunlaşma olayı gerçekleşiyordu. Sıvıdan katıya geçerken ne oluyordu? Donma olayı gerçekleşiyordu. Şimdi ne dedik? Tekrar edelim. Katıdan sıvıya geçerken erime, sıvıdan gaza geçerken buharlaşma, gazdan sıvıya geçerken yoğunlaşma, sıvıdan katıya geçerken ise donma olayı gerçekleşiyordu. Arkadaşlar bir de etken neydi? Bu tarafa giderken ısı alır mı verir mi? Bu tarafa giderken ısı alır mı verir mi? Arkadaşlar gazdan sıvıya geçerken bak burada da söylemiştik. Sıvı bir maddenin ısı vererek, katıya geçmesine ne verdik? O zaman ısı verir bak. Verir çünkü buzluğa girdiği zaman ne olur arkadaşlar? Sıvımız buz olur. Geldik o zaman bunun tam tersi olacak. O zaman ısı ne yapar? Alır arkadaşlar. Bu şekilde görebiliriz. Notlarımızın arasına alırız. Evet. Arkadaşlar geldik ödüllü sorumuza. Ödüllü sorumuzun cevabını yorumlarda bekliyorum. Yorumlarda cevabını ver. Aşağıdaki basit makinelerle ilgili verilen açıklamalardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar her videomuzun sonunda böyle ödüllü sorular olacaktır. Yorumlarda belirtip hediye sürpriz olsun. Sizlerle görüşmek üzere. Tekrardan sağlıcakla kalın. Başarılar diliyorum. İnşallah yazılıda da 100 notunu alıp başarılı bir şekilde devam edersiniz LGS yolculuğunuzu arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.